Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Kuzey videoda olduğu için ben sunuyorum. Samet'le maçtayız. Üçüncü maç için başlıyorum.
Hadi bakalım.
Kameradan bakınca top yavaş gidiyor.
Değil mi? Ben de fark ediyorum.
Evet.
bir sıfır ben öndeyim.
Oo.
iki sıfır oldu.
oldu. Ben de.
iki bir.
iki bir oldu bende.
Sayı Dağhan'da.
Ben de.
iki iki mi oldu?
iki iki oldu galiba. Ya da bende mi? Pardon.
Bay.
Neyse başla.
üç iki.
Karışmış olabilirsin ama yapacak bir şey yok.
Sıkıntı yok. dört iki.
dört iki.
üç üç oldu.
üç üç mü?
Pardon. Kuzey karıştı.
Tamam, pardon. dört üç oldu.
dört üç oldu.
Oo, maşallah.
Al bakalım.
Evet, Samet Kurt'tan güzel sayılar. Bu sayılar Kerem Yıldırım'a gelsin. Özellikle ona ona gönderiyor.
Kaç kaç oldu? Kaç kaç oldu? beş dört galiba.
altı dört mü?
altı dört. yedi dört oldu. sekiz dört Samet Kurt önde.
Güzel.
dokuz dört oldu.
dört oldu.
Dağhan'ın işi zora girmeye başladı. Güzel bir çeviriş Dağhan'dan. ona dört Samet için se-, set sayısı.
on dört. Sen de.
Ona beş mi oldu?
ona dört oldu.
Ya, ya.
Alttan, alttan.
on altı oldu.
ona beş değil mi hocam?
beş mi?
altı oldu.
altı mı?
Neyse.
Tamam.
Neyse arkadaşlar bakalım.
altı olduysa sen de.
Ve on bir altı güzel maç.
Ve maç bitti. Maç sonu röportajları alalım.
Tebrikler kardeşim.
Samet üstün oynadı. Yapacak bir şey yoktu. Gene altı sayı aldık. Fena değil.
Güzel maçtı da tebrik ediyorum. Arkadaşlar kendinize dikkat edin. Hoşçakalın. Buradan Konyalı Yıldırım arkadaşıma da selamlarımı yolluyorum. Görüşürüz.